Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Regular Show oyundan oynayacağız. Bunu bize sunan Regular Show oyunlarını. Küçük bir dakika şimdi. Arkadaşlar geldim. Dediğim gibi Regular Show oyundan oynayacağız. Bir dakika, hemen şunun sesini biraz arttıralım. Şöyle daha iyi duyun diye. Galiba daha iyi gelmesi lazım şimdi şöyle. Bak, tamam. Şimdi daha yüksek çıkıyor. Yani. Rigby aldım ilk bölüm için. Acaba bakalım güzel oynayabilecek miyim? Arada bir böyle ben kamerayı açıp bakmam lazım çünkü 10 dakika 10 dakika olduğunda kapanıyor arkadaşlar. Hemen hemen hızlıca oynayacağım için bir dakika. X, Z ile de ultiydi zaten kesin. C ile de vurur. M ile vurursa tamamdır o zaman. Z. Böyle ben laps diye vurup geçeceğim. Ben bu oyunu kaç kere bitirdim arkadaşlar tek başıma. Tabii bu kişilikle oynanıyor da benim fazla arkadaşım yok bunu bilen. Lan biliyoruz biliyoruz. Ondan dolayı hemen koşarak oynuyorum. Ya pirinç Allah belanı. Bela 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 bela. Fokker fokker bela bela. Gördüğünüz gibi şu anda kaç kişi aldım. Ama daha hiç ölmedim. Bence mükemmel. Mük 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 mük. Evet. 3000 puanım oldu. Arkadaşlar burada bu oyunda tabakların sırrı şey. Adam tam tabakları atarken vurursanız adam tabakları atmaktan resmen vazgeçiyor. Tabii bu oyunu daha da çok güzelleştirebilirler. Bak hemen vurdum, bana atamadı. Za. Hemen gördüğünüz gibi kuşun boss'u herhalde ikinci bölümde yaparım. Eğer tabii bu videoyu atabilirsem. Umarım seversiniz. Ben gayet yani oynamaktan bayağı zevk alıyorum. Yani nedense. Regular Show'da ben Rigby'yi çok severim ya. Evet izledim tabii çocukluk zamanlarımızda çok ya be. Ama şimdi karton kuşağı geldiği için yani resmen karton dırt oldu ya. Hiç güzel değil. Ya da bazı şeyler hala güzel. Ama mesela Ben 10 çöktü ya. Resmen çöküş Ben 10. Şöyle bir geriye gideyim. Bir bandikama bakayım. Ya daha 2 dakika olmuş. Güzel herhalde. Yapabilirim diye düşünüyorum.
Hemen bu oyunun <laughs> prosu olduk artık. Bir ara Deren'le, kuzenimle oynuyorduk. O zamandan beri bayağı iyi alıştım. Hatta Deren oynayamıyordu. Onun yerine de ben oynuyordum. Düşün artık. Hem Rigby hem Mordecai. Ya biliyorduk ya. <laughs> Belki aranızda oynayanlar vardır. Yani biraz burnum tıkalı ondan. Ama bir şeyim yok yani. Fıs fıs sıkarım geçer. Evet arkadaşlar. Siz nasılsınız? Korona döneminiz nasıl geçiyor? Size okullar açıldı mı? Bunları bana yazın yorumlardan. Ha bir de o gün takımın hepsini banladım diye bir tane video atmıştım. Allah belanızı. Oradaki arkadaş demiş ki yorumlarda işte röle ve kupa ne alaka? Arkadaşlar niye olmasın? O zamanlar beleşti, hani biliyorsunuz arada bir geliyor beleş olarak. Şu an ultiyle üf üf hepsinin içinden geçtim resmen. Bir arada işte şöyle bir oyun klavyemi falan göstereceğim size. İşte nelerle oynuyorum, mouse'um ne, far işte, işte onlar ne diye bir video da çekeceğim. Bence güzel olur. Ya arkadaşlar alırken çok fazla para tuttu. Yani şöyle bir 6000'e patladı bize rahat. Bence çok güzel oynuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hoppa, canı da fullledik. Hadi eyvallah. Şimdi şundan da ultiyi kasarım. Yok kasamadım. Ova. Kastım. Lop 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 lop. Arkada birisini unuttum demeyin. Unutmadım. Hurra! İlk boss kolaydı. En zoru 3. ve 2. boss. Hah geldim. Evet. Yok gelemedim. Ha doğru ya. Arada bir böyle vardı. Bayağı oldu arkadaşlar oynamayalı ya. Ya hak. Puh. Gelmeyin lan. Gelmeyin. Gelmeyin. Kafanı kafanı. Geliyorum okşart. Geliyorum. Lop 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 şop şop şop. De size de bir oha. Yuh. Burada iyi ulti basmışım yani, zorlanırdım. Sen unutmadım. Çünkü iyi. Zamana da bakayım şu canı alıp. Gördün mü lan beni? Görmüş. 5 olmuş. Hayır. Ya ben işte bu kadar iyi oyuncuyum. Gelin sizlere kapışacağım. Come on.
Bakın hatta şu anda 70 puanım oldu benim. Aha arkadaşlar ve boss'a gidiyoruz. Hadi. Medite The Bistro Boss. Bakın arkadaşlar bu boss'un taktiği ne? Ultiniz kasılıysa yani biliyorsunuz ki böyle adamlar geliyor. Böyle adam Allah belanı. Ulan ulan ulan. Ulti doldur, ulti doldur, ulti doldur. Şöyle. Böyle vurursanız boss size hiçbir türlü vuramıyor ve sonra kat kat vurmuş oluyorsunuz. Aşağı aşağı aşağı. Laps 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 laps. Size bir şey diyeceğim. Bu oyunda nasıl yapmışlar biliyor musunuz? Bu stüdyo falan. Arkadaşlar mor işte Regular Show'da böyle bir sahne var. Kas adamın sevgilisiyle ailesi işte yemeğe çıkıyorlar. Orada yapmışlar bu sahneyi. Bu mekan falan. Belki dizi için yapmış olabilirler. Bilmiyorum belki. Ne zaman yapıldığını bilmiyorum oyunun. Baba! Yes! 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 Evet, 7 dakika olmuş. Şimdi bitireceğim arkadaşlar. Güzel. Çok iyi. 368.900 puan kazandık. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer daha çok böyle rig birleşe gelmesi istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.